Merhaba arkadaşlar, ben Aytaç Ferahlı. Bugün size 4. bölümle lige dönüyoruz artık. Dostluk maçlarımız bitti. Futbol kariyerinde bakalım Aytinyo karakterimiz neler yapacak. İlk maçımız sanırsam Adana maçı olacak. Evet, Adana Antalya lig maçı başlıyor arkadaşlar. Güzel bir maceraya başlıyoruz artık ligde. Fikstürümüz bu şekilde gidecek. İlerleyelim artık maçımıza, lig maçımıza, iç sahamızda devam edelim. Teknik direktörün merhaba Aytinyo. Sezon öncesindeki sağlam performansınızdan çok etkilendim. Sağ ol hocam. Hocam elimizden geleni yapıyoruz. Sıradaki maçta seni ilk 11'e alacağım. Maçların rekabet seviyesi artıyor. Yani daha zor bir görev seni bekliyor. Buna hazır olduğunu umuyorum. Birlikte büyük işler başarmayı heyecanla bekliyorum. Bol şans. Sevgiler Nuri Şahin hocam. Teşekkür ederim. Burada da bir önceki sezondaki iyi dilekleriydi hocamın. Antrenmanla hepsini aslında simüle etmek istiyorum. Hiç vakit kaybetmeyeceğim. Ağır antrenman da aslında yapmak da istemiyorum. Ama gelişimi için şöyle ağır diyeyim bakayım ne diyecek. D verdi, tamam. Geri. Ha, oynamadığın şeyleri kaybedeceksin diyor. Tamam, beceri ödülümüzü aldık. Antrenman ön ayarları. Tamam, aslında kötü şey değerler vermiyor aslında ama çıkış ilerle. Bizim için iyi. Maç günü geldi artık. Sporumuzu yaptık.
Lads,
İşte hocam
don't get up, mate.
rahatını bozma diyor. Gerekli idmanı, her şeyi yapıyoruz. Maç öncesi. Çünkü güçlü olmamız gerekiyor. Şimdi aldığım puanları da sizle birlikte futbolcuya göre vereceğim. Ben hızlanmaya biraz artı puan vermek istiyorum. Evet. 10 numara Aytinyo. Kendimi ilk 11'de görmenin mutluluğunu yaşadım. Spor salonundan çıktım. Evet. Kendimi ilk 11'de gördüğüm için ben de mutluyum hocam. Görevimi başarıyla yapacağım.
Lots of anticipation around the city today.
İyi seyirler.
It's Derby Day.
But who's going to come out on top?
İşte yavaş yavaş soyunma odasından maça doğru yürüyüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Adana ile oynayacağız. Maçı kaybetmekten kaçın. Kazan veya berabere kal diyor görevimiz.
Complete coverage on the way with EA TV.
Hello and welcome, and I can tell you it was a dry walk to the gantry today, no rain in sight.
Kendi evimizde lig konumuz Adana.
My name is Derek Ray, and my commentary partner on this occasion is Stuart Robson.
Bakalım nasıl bir maç bizi bekleyecek.
And you can really sense the anticipation in the crowd ahead of kickoff with their respective league seasons about to get underway.
Ligde kendimizi tutunabileceğiz mi? Evet, çok güzel.
How do you see it panning out, Stuart?
Well, the atmosphere is incredible inside the stadium, Derek.
İçe doğru bıraktım ama beklediği yere gitmedi.
There's a real sense of optimism amongst the fans about the new season and what it might bring. It's been a long wait, but hopefully we get a great game to kick their campaigns off.
Hocam elimden geleni yapacağım. Bana güvendi. Soyunma odasında arkadaşlarım da benimle olmaktan mutluydu.
Nani.
Geçenki bölümde de.
Well, here is the lineup for the hosts today.
Ben de onlarla oynamaktan şu an için mutluyum.
Well, they're starting with a 3-4-5-1 formation, with three players in advance and two holding midfielders.
Çok güzel bir pas geldi bu arada. Aytinyo gidiyor. Aytinyo.
But it's important that the wide players come infield to join the centre forward at the right time.
Aytinyo. Hemen arkasına rakip. Aytinyo hocam vuramadım hocam. Hocam. İlk pozisyonu maalesef yerine getiremedim hocam.
And this is the initial 11 for the visitors today.
Well, on paper, they look a very balanced team.
Adana'nın defansı beni engelledi arkadaşlar.
The three advanced midfielders must have time to make runs beyond the centre forward. Otherwise, they might just lack a bit of penetration.
Çok güzel bir pastı açıkçası. Bir daha bekliyorum. Aynı pozisyon. Hocam. Çok güzel. Buradayım.
Well, who will be the player to decide the outcome, to determine the course of events? No reason at all why it won't be this man, Stuart.
Oo, pası da veremedik.
What do you anticipate seeing from him?
Bizim için riskli.
Well, his recent form speaks for itself. 4 goals in the last 3 appearances, and he's been playing with great confidence. There's every chance he'll get another go today.
Kendimizi göstermemiz lazım. Buradayım.
Balci. Akyol. And possession given away.
Oo, hemen oynadık ama bu maç biraz kendimizi idmana fazla bağladık.
Doğucan Tokuz. Well, showing really good width here.
Yürü.
Can he finish? He's blocked it.
Hocam engellediler gene. Golü bulamıyoruz.
Larsson.
Offside'daymışım, ben de kendime bakamadım. Topun nerede olduğuna bakarken fazla koşmuşum.
Well, I still don't know how he kept that out, Derek. It was a fantastic save to keep it all square.
Antalya'da güzel bir hava. Top bende. Ah.
The challenge that was required.
İstediğimi yapamadım. Çok sağlam başladı Antalya.
Nani.
Adana karşısında
Knows how to beat your opponent.
henüz gol bulamasak da tehlikeli hoca.
Balotelli just can't get it past him.
Çok iyi.
Sam Larsson.
Kendimi gösteriyorum. Buradayım hoca.
Güray Vural.
Mükemmel.
Ayovi.
Ortamı yaptım.
And a useful cross. And the header just wide of the mark.
Ah! Ortamı yaptım ama golü kaçırdık. Hocam atacağız. Hocamın güvenini sarsmamam lazım arkadaşlar.
Adam Buksa. Oh, managing to beat him. Can he finish?
Aytinyo gol!
The opening goal of the derby, and this is
İlk yarının son dakikalarında golü buluyoruz Aytinyo. Umutların tükendiğinde bir yıldız olarak çıktık. Taraftar yıkılıyor. Antalya'da kendi evimizde
Well, here's the replay. Watch how he goes past his man with such ease, and it's just a change of pace.
mükemmel bir gol. Bu sefer savunma bizi yakalayamadı.
And then through on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper.
Sol ayağımızı
There's no stopping that. What a great finish.
kullandık. Ertaç Özer gol yiyor. İşte mutluluğumuz. Evet, son dakikada attık.
So the whistle there, we're at the halfway stage in this match.
Çok mutluyuz. İlk devreyi çok güzel atlattık aslında. Galibiyetle. Umarım bu maçı devam ettiririz arkadaşlar. Aytinyo.
Well, as they get the ball rolling again, interesting to see how the second half pans out.
Baskı yapıyorum. Baskı. Aman aman çocuklar. Aman.
And a good challenge to bring that attack to an end. Well, we wondered if this deal was going to be done.
Çok güzel.
In fact, it has now been done, Stuart.
Ama top bana gelmiyor arkadaşlar.
Well, it's an exciting transfer, isn't it?
Ben arkadaşlarıma yardıma geldim.
He'll add a lot of quality to his new club, and you expect him to have an impact straight away.
Durdurun şunu. Bu arada tehlike yaşadık kalemizde.
Good player and fair value for him, I think.
Aldım pası. Çok güzel, derinlemesine bir pas attım.
And space to exploit, maybe.
Hocadan güven aldım. Buradayım.
And players waiting in the centre.
Ah. Araya girmese bir gol daha neden olmasın.
And the conditions look pretty good for the counter-attack.
Şu an çok yoruldum. Tüm koşuyu sağladım.
Can they use it to their advantage?
Aman aman.
Chance to equalise.
Aman.
Well, somehow the goalkeeper got to it.
Çok tehlikeli geldi Adana. Kendi evimizde Nani ile geldi Adana. Savunmamız dikkatli. Umarım bu pozisyonu sıkıntısız atlatacağız. Ben de takımıma yardıma geldim. Kısa oynadı.
And short it is.
Baskı. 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 Aman. Uzaklaştır. Yapma böyle şeyler.
Oh, might be.
Oğlum vur.
And clears the danger.
IOB. Adam Buksa.
Evet.
How can he take them on and beat them? But they dealt with the threat posed.
Baskıyı yedim ama pası vermek zorunda kaldım.
Dorukhan Toköz. In a position from which they could potentially do a bit of damage here.
Şu an çok yorgun düştüm. Aman dikkat.
Can he finish?
Aman dikkat.
And he's kept it out, fully stretched, somehow reaching it.
Oh.
And the substitution will occur now.
Hocam bir değişiklik yaptı. Bakalım, umarım beni çıkarmaz.
Played over. Toprak. IOB. Good work to regain possession.
Eyvah.
Oh, big opportunity!
Kaleci çok iyiymiş yalnız.
Tremendous defending to stonewall it.
Kalecimiz çok iyiymiş arkadaşlar. Gel bana.
Adam Buksa.
Kazandırdım. Yürü.
Well, that's a really stylish piece of running. Textbook defending inside the box.
Ah, çekemedi topu. Çekse çok güzel olurdu.
Dorukhan Toköz.
Aytinyo.
On the ball, Jonas Svensson.
Savunmaya kadar geldim Aytinyo.
Down by a goal.
Hocam yerime git diyor ama bu maçı kaybedemeyiz.
This could be their final opportunity to snatch something.
Son anlar artık. Dakika 85.
Belhanda. And getting across to stop it.
Ah.
Well, both teams have had substitutions warming up, and now both will rely on their respective benches.
Çok tehlikeli geldi Adana. Bahadır Öztürk. Ufuk Akyol yer değiştirdi. Aman.
And there's the delivery. Well, you can't really hit them any better than that.
Of.
But the goalkeeper was up to the task.
Çok tehlikeli geldiler.
The corner kicks keep on coming.
Uzaklaştırın şunu. Gidiyorum.
Well, that's how to outwit your opponent.
Neyse ki.
Well, the power was there. Not really the placement, however.
Kötü vuruş.
Goal kick.
Aytinyo'nun önüne geldi. Aytinyo. Aytinyo.
Played towards the back post.
Aytinyo ortayı yaptı.
Very comfortable piece of defending. Well, having been awarded the corner, they'll no doubt look to put the issue beyond all doubt.
Belki de bir gol niye olmasın? Kısa isteyeceğiz.
Playing it in. Oh, Sonia off the post.
Direkte patladı. Gol!
Oh, and that wasn't part of the plan.
Gol! Gol attım. İkinci golü de attım hocam.
An own goal it is, and no wonder His head is...
Kafayla vurdum. Aytinyo mükemmel.
Well, here it is again, and he's a bit unfortunate, you have to say.
Orada bir çarşı karıştı. Son dakikada direkten dönen toptan defansa çarpan topu kendi ağlarına gönderdiler.
But it will count as an own goal against him, I'm afraid.
Çok mutluyuz.
And there it is, the final whistle.
Biri ilk yarının son dakikası, diğeri de ikinci yarının son dakikası.
The home fans are going to be happy with this result.
Yeah, they should be happy with that.
İki golle benden.
It was a good display, and it's always important to get off to a decent start.
<laughs> Çok mutluyum. Zor maç oldu. Takım arkadaşlarım kutluyor beni. Maçın kahramanıyım. Aytinyo. İşte maç reytingim 9.4. Asist yok. Başarılı pas 8. 15.9 kilometre. Koşmuşum güzel. Tribün başarılı. Herkes mutlu. Samsun 2-1 Karagümrük karşısında almış. Skorları gördünüz. Şimdi oyuncu gelişimine bakalım. Bizim için hız da çok önemli. Evet. Puanı verdim. 8 puan daha var. Sprint hızı. Aslında hızlanma önemli. Şurada şuna vereyim. Şuta vermiştik zaten. Kafa isabeti. Zayıf ayak. Kafa isabetine verelim arkadaşlar. Evet. Dribbling. Şurada topu kontrolümüz bizim zayıftı. Ona vermemiz lazım. Son 4 tane daha var. Ayakta müdahale. Tamam. Bu da olsun arkadaşlar. Dayanıklılıkta olmazsa olmazımız. Son dayanıklılığımız iyi. Puanlarımızı verdik. Güzel. En azından oyuncumuz da gelişimini tamamlasın. Böylelikle puan durumuna bakalım isterseniz. Evet. Lider Antalyaspor ilk maçında 3 puan alıyor. Güzel. Umarım siz de arkadaşlar eğlenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Puan durumumuz, puan cetvelimiz bu şekilde. Trendyol Süper Lig'de bir dahaki hafta Gaziantep'e konuk olacağız bir sonraki bölümde. Umarım kaçırmazsınız. Videolarımdan memnun musunuz, değil misiniz? Lütfen yorumlara, like'lara basalım. Butona özellikle çok fazla like atalım arkadaşlar. Abone değilseniz de lütfen abone olun bana. Desteklerinizi esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.